Merhaba gençler.
Seviyor musun bisiklete binmeyi?
Bugün pedallar sağlık için çevriliyor. Uşak Belediyesi ve Uşak İl Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklığında gerçekleştirilen ve daha önce iki okulda adımları atılan Sağlıklı Gelecek, Bisikletle Gelecek projesi kapsamında bugün Spor Lisesi ile bir araya geldik. Çevre duyarlılığı oluşturmak ve sağlıklı bir nesil için başlatılan projede bisiklet paylaşımlı yollar oluşturulmuş, tabelalandırma çalışmaları yapılmıştı.
Sporun birleştirici gücünün ön plana çıktığı etkinlikte Uşak Valisi Doktor Turan Ergün, Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, Uşak İl Milli Eğitim Müdürü Bülent Şahin, Uşak İl Protokolü, öğrenci velileri ve birçok öğrenci bir araya geldi. Sağlıklı bir neslin yetişmesi adına birçok proje gerçekleştirildiğini ifade eden Başkan Çakın, gençlerin de bu projelere katılarak sağlıklı yaşamı alışkanlık haline getirmelerini temenni etti.
Gerçekten de çok önem verdiğimiz bir proje. Valiliğimizin himayesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ile yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde elbette ki Spor İl Müdürlüğümüzün ve Sağlık Müdürlüğümüzün de katkılarıyla şehrimizdeki e, gençlerimizin e, bisiklet kullanımını e, arttırmak, bu sayede de hem kendi sağlıkları açısından hem de e, doğamızın, çevremizin daha sağlıklı bir e, geleceğe kavuşması açısından büyük önem arz etmiş olduğumuz bu projeyi başlatmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Dünyadaki iklim krizi, iklim değişikliği ve bunun sonuçlarını işte asla bakarsanız şu an bile e, yaşıyoruz. Ocak ayı içerisinde olmamıza rağmen günlük güneşlik bir hava var. Bu her ne kadar e, iyi gibi gözükse de aslında da e, gerek tarımsal amaçlı olsun, gerekse e, canlıların sağlığı açısından ve dünyamızın geleceği açısından hiç de iyi bir şey değil. Bunun e, olmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi de maalesef sera gazı dediğimiz egzoz gazları gibi karbon yayılımının dünyada çok fazla artmış olması. Uşak olarak bizler de her anlamda e, karbon nötr bir şehir olmak için adım atmamız gerekiyor. İşte bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak da karbon emisyonumuzu azaltmak için önemli unsurlardan bir tanesi. Daha sağlıklı bir e, Uşak ve daha sağlıklı bir dünya için bisiklet kullanmaya teşvik etmeye bundan sonra da devam edeceğiz.
Bir biraz sektörde ayrı bir değerlendirme konusu.
Vali Turan Ergün ise projenin gerçekleştirilmesinde emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti.
Böyle güzel bir günde, böyle güzel bir etkinlikte bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Uşak'ta gerek belediyemiz, gerek Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, gerekse Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destek ve koordineleriyle sportif alanda birçok altyapı yatırımları, yine sporcu yetiştirilmesine yönelik birçok faaliyetimiz devam ediyor. E, bu projeyle birlikte de yine her zaman biz desteğini görüyoruz. Burada kıymetli Belediye Başkanımız Mehmet Çakın Bey'e teşekkür ediyoruz her açıdan.
Uşak Belediyesi'nin projesi kapsamında spor lisesi öğrencilerine yetmiş beş adet bisiklet ve koruyucu ekipmanları teslim ediliyor.
Yani güzel bir proje olmuş açıkçası. E, Sayın Valimize ve Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederim.
Bisiklet için hem sağlığımız için e, güzel bir projeydi hem de çevremiz için sağlıklı bir proje.
Ee, çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ya bizim için, bizim açımızdan da iyi oldu.